İyi akşamlar efendim. Saatlerimiz 18.30, canlı yayında karşınızdayız ve Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu, Piri Reis Üniversitesi Rektör Yardımcısı Erhan Hocam'la beraber bugün dünyanın enerji krizini ve stagflasyonu konuşacağız. Bir durgunluğa doğru mu gidiyor? Acaba beklentilerin altındaki bir büyüme rakamları mı durgunluğu ifade ediyor? Onu konuşacağız ama gerçekten enerji sorunu çok önemli. Dünya enerji fiyatlarıyla boğuşuyor. Bir taraftan tabii bakıyorsunuz enerji krizi kömürde etkisini gösteriyor. Çin ve Hindistan termik santrallerinin tabii büyük bölümünü kömürle çalıştırdıkları için burada ciddi sıkıntı var. Avrupa'nın yaşadığı doğalgaz krizi var. Asya'nın yaşadığı kömür krizi var. Kömür fiyatları rekor kırıyor. Doğalgaz fiyatları enteresan ve en son Putin'in müdahalesiyle biraz doğalgaz arzını artırdığı için birazcık da hafiflemiş gibi görünüyor ama yani ciddi bir enerji ve ham madde sorunu var. Ve Erhan hocamızla beraber bugün bunu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler Sami Bey. Sağ olun.
Şimdi hocam her zamanki gibi o naif ve basit anlatımınızla zaten o yüzden ben özellikle sizi çok seviyorum. Çok da bilgileniyorum, öğreniyorum.
Teşekkürler.
Hakikaten sizinle bir anlamda yüksek lisans yapıyor gibiyim özellikle bazı konularda. Şimdi bu enerji fiyatlarındaki bu yükselme, bu kriz dünyada ham maddenin gerçekten çelik olmak üzere, demir olmak üzere yani o kadar çok şeyin fiyatı artıyor ki maliyet enflasyonu dediğimiz enflasyonu aslında çok ön plana çıkarıyor.
Çok sağ olun.
Nerede daha çok bizim gibi kırılgan ekonomilerde tabii bunu daha çok etkisini görüyoruz. Nasıl bakarsınız bu büyük resme?
Şimdi <clears throat> aslında emtia fiyatlarının geneline baktığımızda biliyorsunuz orada bir enerji fiyatları var. Bu daha çok işte petrol, doğalgaz, kömür diyelim, fosil yakıtlar. Metaller var. Ana metaller, bakır, krom, çelik, demir diye gidebilir. Değerli madenler var. Yani aslında büyük oranda emtia fiyatları bu pandeminin ilk başında değil ama yaz aylarından itibaren geçen sene artık bu imalat sanayi devreye girdikten sonra insanlar evlerine yönelik taleplerini daha fazla ortaya koyduktan sonra imalat sanayi bildiğimiz gibi çok güçlü bir toparlanma gösterdi. Bu da hemen hemen tüm ham maddelere büyük bir talep yarattı ve hepsinde genel bir çıkış eğilimi gördük. Zaten altın, gümüş pandemi riski nedeniyle çıkıyordu. Enerji fiyatları tekrar çıkışa geçti falan. Toptan bir çıkıştı. Şimdi bu seneye geldiğimizde bu çıkış büyük oranda devam etti. Aşıların devreye girmesiyle altın, gümüş biraz o pandemi fiyatlaması düştü. Gerilere bir iniş gördük. Fakat Yani içinde geldiği bulunduğumuz dönemde iki nokta dikkat çekiyor. Bu ham maddelerde ana metaller, yani bakır, krom, çelik tarzı dediğimiz ürünler de bir hafif gerileme eğilimi var. Ama enerji fiyatları çok ciddi yukarı gidiyor. Artık ham maddeleri bir bütün olarak değil de en azından son haftalarda biraz kendi içine enerji ham maddesi mi, metal mi ona bakmak lazım galiba. Ama şu kesin, ham madde fiyatları pandemi başından bu yana çok sert yükseldi. Tarihi yüksek seviyelere geldi. Gıda dahil, gıda ham maddeleri dahil çok ciddi enflasyonist bir baskı yarattı. Son geldiğimiz noktada enerji fiyatları birkaç adım öne çıkarak, ki çok temel bir girdi, daha da yüksek bir yani tondan enflasyonist bir baskı yaratacak noktaya geldi. Sanıyorum hepimiz de onu anlamaya çalışıyoruz. Yani bu enerjideki hareket geçici mi, kalıcı mı, nereye gider falan ama enerjide ciddi bir sıkıntı var ve temel bazı nedenleri de var görünüyor. Buna bağlı olarak da bu enflasyonist baskıyı hissediyoruz. Belki konuşmamız sırasında hani değinme fırsatımız da olur. Bunun hem konjonktürel nedenleri var, yani emtiadaki bu hareketlenmenin, hem de yapısal nedenleri var diye düşünüyorum.
Nedir hocam o nedenler? Aslında tam da yeri gelmişken bence konuşalım.
Evet. Şimdi konjonktürel tarafa baktığımızda aslında dünya ekonomisinin bu imalat sanayi ağırlıklı büyümesi emtialara, enerjiye büyük bir talep yarattı. Bu fiyatlar çıkışını sürdürdü. Hala da bu var. Kısmen işte imalat sanayi PMI'larında da görüyoruz. Kısmen bir yavaşlama olsa da bu taraftan gelen talep hala güçlü. Fakat son aylarda en azından yaz başından bu yana hizmet sektörleri de buna eklendi. Yani özellikle enerji tarafında yani işte tatile daha çok gitmeye başlandı. Uçaklar daha çok uçmaya başladı. İnsanlar özel araçlarıyla daha çok tatile gitmeye başladı. Bütün bunlar hizmet tarafında da bir talep anlamına geliyor. Restoranlar, hizmetteki her türlü kurum kendi iaşesi için arabasını kullanıyor, kamyonetini kullanıyor. Yani ciddi bir bu ulaşım yönünde bir talep oluştu. Tüm bunları ekleyince aslında konjonktürel kısmı görüyoruz. Bir şey daha var burada. Yapısal bir nedeni tetikledi aslında gelişmeler. O da şu, bu talep vardı. Fiyatlar hafif hafif yukarı gidiyordu zaten. Hep konuşuyorduk petrol, doğalgaz. Bu iklim meselesi, krizi, iklim tehdidi artık 2015'teki Paris İklim Anlaşması'ndan sonra, ki bugün biz de imzaladık, yani çok doğru bir adım. Hayırlı olsun diyorum onun için de Türkiye açısından da.
2015'teki Paris İklim Anlaşması ve 2030 bu Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri kararlarından sonra fosil yakıt üreticileri, enerji üreticileri, işte petrol, doğalgaz başta olmak üzere yatırımlarına fren yapmaya başladı. Çünkü şunu gördüler herhalde, yani bu dünya gittikçe iklimle ilgili daha önlemleri alacak ve yenilenebilir enerjiye doğru bir geçiş dönemi var. Dolayısıyla hani burada petrole, doğalgaza, kaya gazına yeni yatırım yapmak o kadar rasyonel gelmemeye başladı gibi görünüyor. Belki de şunu da düşündüler.
Doğru.
Yani biz zaten gelecekte değeri belki çok düşecek bir ürünü niye bollaştıralım? Bari bir süre fiyatı yüksek gitsin diye de düşündüler çok muhtemelen. Sonuçta arz kapasitesi düşmeye başladı. Son geldiğimiz noktada Eylül ayında tetikleyen unsurlardan birisi sanıyorum şu oldu. Örneğin İngiltere'de elektrik üretiminin %25'i rüzgardan sağlanıyor noktasına gelmiş. Eylül ayında Kuzey Denizi'ndeki rüzgarlar hız kesince, azalınca elektrik üretimi düşüyor. Ve İngiltere hızla doğalgaz ve kömür arayışına dönüyor. 2024'e kadar bütün kömür santrallerini kapatmayı hedeflemiş. İklimle ilgili hızla ilerleyen, işte elektrikli araçlara hızla dönüşümü falan önde giden İngiltere ve Avrupa'nın birçok ülkesi bu biraz da belki hızlı gitmekten kaynaklanıyor. Bence bir sakınca yok ama bu sorunu görüyoruz. Hızlı gitmekten kaynaklanıyor. Burada işte rüzgar, güneş yetersiz olunca anlaşılan bu tür açıklar ortaya çıkıyor. Bu talep de devreye girince o zaman madem rüzgar esmedi biz doğalgaz kullanalım, kömür kullanalım deyince bir de o talep gelince bu tablo çıktı. Biz bir faktör de jeopolitik. Rusya Avrupa'nın en büyük doğalgaz sağlayıcısı.
Hı hı.
Özellikle bu Kuzey Akım 2 projesini hayata geçirmek için orada özellikle Avrupa biraz iklim meselesiyle de oraya direniyor gibi gözüküyor. Amerika'nın da muhalefeti var. Bu Rusya o kanalı mevcut arzı sağlamış. Üzerine yeni bir arz sağlama konusunda isteksiz davranınca kriz daha fazla derinleşti. İşte bugün Rusya sanıyorum o kanalı biraz açmaya çalışıyor. Biraz hafifletiyor sorunu ama hepsi birleşince iklim bence yapısal iklim dönüşümünün getirdiği değişim yapısal kısmı, diğerleri konjonktürel ve jeopolitik bugünkü tabloyu ortaya çıkarmış görünüyor.
Birazcık açmaya çalıştı. Aynen öyle. Peki hocam, Murat kardeşim demiş ki bu durum enflasyonu nasıl etkiler?
Kötü etkiliyor ve etkileyecek açıkçası. Yani şu anda anekdotal olarak da izliyoruz, basında da izliyoruz. Avrupa'da inanılmaz artışlar var. Yani insanlar evlerinde kullandıkları doğalgaz, işte aldıkları benzin, her şeyin fiyatı böyle %20, 30'lar, 40'lar falan artmaya başladı. Bir kere bütün dünyada enflasyonist bir baskı var. Bu bize ithal bir enflasyon olarak gelmeye aday. İkincisi, Biz tabii eşel mobil sistemini biraz askıya alarak bu dönemlerde aldığımız doğalgaz ve petrolün pompa fiyatı, haneye yansıma fiyatını tutuyoruz. Ama ne kadar tutabileceğiz çok emin değilim. Bu belki üçer beşer olmasa da birer ikişer karşımıza fatura olarak çıkacak. Yani orayı olabildiğince tutmaya çalışacak ekonomi yönetimi anlaşılan ama bir noktaya kadar tutabilir. Zaten zararına bu tarafta çok ciddi bir açıklar oluşmaya başladı. O açıdan bir kere temel bir girdinin, enerjinin, ulaşım, ısınma, sanayi her taraftan maliyete bir baskısı söz konusu olacak. Dolayısıyla en önemli unsurlardan birisi enflasyona önce üfede, arkasından tüfede baskı yapmaya aday gözüküyor. En azından bugünler.
Peki o zaman hocam şöyle bir şey çıkıyor işte beraber yayından önce konuştuğumuzda da hani bir stagflasyon, bir durgunluk olur mu diye baktığımızda ben hemen eski bilgilerimi de yokladım. Yani demek ki beklenen büyümenin altındaki büyümeler ekonomilerin daha böyle durgunluğa gitmesine bir sebep olacak. Bunu mu anlayacağız ondan?
Evet, aslında şu anda biliyorsunuz bu sene dünya ekonomisi için çok güçlü büyüme tahminleri yapıldı her yer için ama bu hem pandemi, delta varyantı, hem bu tedarik sorunları, hem bu enerji sorunu, hani işte enerjiyi bulamamak, üretime ara vermek, birçok sektör Avrupa'da ara vermek durumunda kaldı.
Hı hı.
Yani doğalgaz yok, petrol yok, üretemiyor gibi. Dolayısıyla üretim, büyüme hızları beklenenin altına doğru sarkmaya başlıyor. Ha yine de güçlü. Yani açıkçası yani şu anda ya İngiltere ya işte diyelim 7 büyümeyi beklerken 6 büyüyecek. Bu da inanılmaz güçlü ama sonuçta bir planlama var şirketler için, bir tahmin var, bir bütçeleme var.
Tabii.
Onun altında kalıyorlar. Dolayısıyla bir yavaşlama söz konusu. Enflasyonla birleşiyor. İngilizce mild stagflation, yani böyle biraz ılımlı, hafif stagflasyonist bir hava var. Ama bunun ağır tarafı, terazinin ağır tarafı enflasyonda. Yani stagnation dediğimiz durgunluk, daralma şu anda hafif. Yani yavaşlama var. Fakat bu enerji krizi derinleşirse, çok sert bir kış geliyor tahminleri var. Bilemiyorum, onu izleyeceğiz. Tabii bu pandeminin gidişatı var. Üretimde daha fazla gerileme olursa bu stagflasyonun hissedilme dozu üretim tarafında da artar. Ama enflasyon tarafı çok net gibi gözüküyor.
Peki hocam şimdi bizim tarafımıza, bizim cepheye geldiğimizde biz de bunu hani ben şey diyorum işte Avrupa hapşursa biz grip olacağız. O vaziyetteyiz çünkü çok kırılgan bir ekonomimiz var. Malum sebepler artık bütün herkes sokakta, çarşıda, pazarda bunu görüyor ve yaşıyor.
Şimdi maliyet enflasyonundan, yani üretim maliyetlerinin artışından kaynaklanan ciddi bir üfe söz konusu. Ve bu fiyatlara ister istemez yansıyor. Biz nasıl etkileneceğiz mesela bu enerji fiyatlarının yükselmesinden, ham madde krizinden? Yani cevap tabii ki olumsuz etkileneceğiz ama bunun derecesinin şiddetini sizden bir alabilir miyiz? Kaç şiddetinde etkileneceğiz mesela?
Yani şöyle aslında hani Türkiye için genel baz senaryo bu sonbahar işte Kasım'dan sonra manşet enflasyonu bir gerileme beklentisiydi. Muhtemelen olacak ama bir kere beklendiği kadar olmayacak. Hani böyle 16'lara falan gider mi dediğimiz enflasyonu şimdi 18'lerde kalır mı konuşuyoruz. Bir kere üfedeki inişi geciktirecek ya da stresi arttıracak bir tablo bu. Üfede çok ağırlıklı bir payı var. Hem doğrudan hem dolaylı olarak bu enerji fiyatlarının. Dolayısıyla üfedeki yükseklik süresi uzadıkça firmaların, işletmelerin bunu tüketiciye yansıtma potansiyeli de artar. Dolayısıyla biz Türkiye'de hani 20'lerin altında tuttuğumuz enflasyonu belki bu ay hafif bir 20'nin üzerinde göreceğiz. Sonra biraz altına getireceğiz ama yine tekrar 20'nin üzerine gitme ihtimalini çok konuşacağız gibi düşünüyorum ben. Hani Türkiye'de maalesef enflasyon beklentileri de olumsuz seyrediyor. Yani enflasyonun düşeceğine dair inanışın görece azaldığı ve bütçelemelerin, beklentilerin yüksek enflasyona göre yapıldığı bir süreçte gibiyiz maalesef diyorum.
Kayboldu.
Tüm bunları toplayınca yani ne yazık ki reel ücret kaybı, reel gelir kaybını yaşamaya devam edeceğimiz ama bir süreç. Bunu hissediyoruz zaten. Ama şöyle söyleyeyim, enflasyonun 16'lara gitmesini beklerken 20'lere geçer mi konuşuyorsak biz eğer, hani yaşadığımız enflasyonun bir %20'si kadar bir yük anlamına geliyor. %15'i, %20'si ne yaşıyorsak onun üzerine ona eklemek demek. Zaten ağır bir yük varsa üzerimizde bunun üzerine bir %10-20 eklemek de hepimiz tahayyül edebiliriz. Maalesef hani çok <laughs> ölçü birimi vermek, ölçmek zor ama çok sesli düşünerek söyleyebileceğim bu konudaki yük anlamında maalesef.
Peki hocam bu emtia fiyatlarındaki artış mesela altında ve gümüşte, özellikle gümüşü de sormuş bir arkadaşımız. Bu değerli madenleri nasıl etkiler sizce?
Şimdi değerli madenler tarafında şöyle düşünüyorum ben. Her ikisi de tabii altın hepimizin daha da yakından izlediği belki ama pandemiyle çok sert yükseliş gösterdi. İşte düşünelim, altın 1600 dolarlardan 2000 dolarların üzerine çıktı. Bu pandemi fiyatlamasıydı.
Ama ondan önce de 1100 dolardan 1600 dolara gelen aslında çok ciddi riskleri fiyatlayan bir altın söz konusu. Ben altının ve gümüşün aslında dünyadaki riskleri fiyatladığını, ne var bunun içinde? Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşı ki şimdi soğuk savaşa dönüşüyor. Bu bir korumacılık demek, bu bir büyüme sorunu demek. Bu kadar yüksek borcun olduğu bir dünyada, bu kadar yüksek borcun olduğu bir dünyada büyüme sorunu demek, bunların nasıl ödeneceği sorusu demek. Bu bir finansal kriz riski demek. Dolayısıyla altın bu riskleri fiyatlıyor. İklim krizini fiyatlıyor. Yani bir şeyler değişecek dünyada, üretim kim kalacak, hangi sektör öne çıkacak, hangisi geriye düşecek, üretim biçimi, tüketim biçimi değişecek. Altın bu belirsizlikleri fiyatlıyor. Başladı aslında 2017 sonrası o çıkış, 1600 dolarlara, 1100'lerden gelen altın bunları fiyatlıyordu. Gelir dağılımı sorunlarının yarattığı sosyal siyasal riskleri fiyatlıyordu. Bunlar gitmedi, bitmedi hayatımızda. Bunlar devam ediyor ve edecek. Bir süre daha edecek gözüküyor. Dolayısıyla bence altının ana yönü yukarı. Ama arada şöyle bir şey oldu. 1600 dolardan 2000'e çıkan bir pandemi fiyatlaması var. Altın o kadar hızlı gitmiyordu. Bunu sindire sindire gidiyordu. Şimdi ne zaman düştü 2000'lerden? Ne zaman geçen yıl Kasım ayında aşı haberleri artık geldi, başlıyoruz haberleri çıktı. Altın düşüşe geçti. 1900, 1800, 1700, 1600'ü bile zorladı. 1700'lerde dolandı. Çünkü şunu gördü altın bence yatırımcısı. Yani her an pandemi bitebilir. Aşılar geliyor. Ha bitmediğini gördüğünde delta falan çıkınca bir yukarı yöneliyor. 1800 falan gidiyor ama daha yukarısını yapamıyor. Çünkü yani atıyorum 6 ay sonra belki bir gün Dünya Sağlık Örgütü çıkıp diyecek ki pandemi bitmiştir, endemi olmuştur. Geçmiş olsun, herkes işine gücüne. Böyle bir şey diyebilir. Umarım da der. Yani bütün dileğim, temennim o. Böyle bir şey olursa altın fiyatları düşer. Yani çünkü büyük bir fiyatlama var. 2000 dolara bugün altın alırsanız o altın tekrar 1700'e 1800'e dönerse bu iyi haber tırnak içinde pandemi bitti haberiyle zarar edersiniz. O yüzden bence altın pandemi bitmeden yukarıya gitmeye cesaret edemiyor. Ben görebildiğim 1700-1900 dolar arası bir yerde kendine bir alan yarattı. İşte işler kötü gidince 1900'e gidiyor, hareketleniyor. Ki iyi gidince 1700, kötü iyi şey olunca hani işler iyiye gidiyor falan okuyunca 1700'lere doğru iniyor. Böyle bir aradayız. O yüzden altında ben çok büyük bir getiri pandemi ortadan kalkana kadar olacağını zannetmiyorum. Ama ana yön muhtemelen yukarı olacak. Hem altında hem gümüşte. Düşüncem bu yönde.
Hocam peki son 5 dakikada tabii ki herkes de çok merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum. Hani teğet geçer dedik, geçmedi. Bir 100 baz puan indirdi Para Politikaları Kurulu Merkez Bankası. Mesela bu ay mesela Mert'le konuşuyorum. Teğet geçecek. İşte Mehmet de aynı şeyi söylüyor hemen hemen. İşte bir arkadaşımız da dedi ki 50 baz puan daha düşebilir. Yani düşerse de şaşırmam dedi. Mesela sizin görüşünüz ne bu konuda?
Valla ben bugün mesela toplantı olsa, hani akşam 8'de <laughs> Merkez Bankası'nın toplantısı olsa düşürür diye düşünüyorum. 50 baz puanlık bir indirim gelir. Yani ben bugünkü verilerle Merkez Bankası'nın indirime daha yakın olduğunu düşünüyorum. Genelde para politikası böyle başlayıp durmayı pek sevmez. Zaten sonuçları 6 ay içinde falan başlar. O yüzden ben 50-50 devam edeceğini düşünüyorum. Yani duruma göre de bu 225-250 baz puana kadar çıkabilir yıl sonuna kadar. Ama daha zaman var. 2 haftaya yakın bir zaman var. Özellikle Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin ben önümüzdeki haftadan itibaren stresini arttıracağı kanaatindeyim. Amerika'dan tırnak içinde söylüyorum daha iyi veriler gelebilir ve Amerika'da pandemi geriliyor. Bence Fed için bu çok önemli bir done. Bu Fed'den gelecek sinyaller muhtemelen hani bu iş daha çabuk geliyor, erken geliyor falan tarafında gelecek. Enflasyon da işte Amerika'da da daha hissedilir olacak muhtemelen. O yüzden ben bunun tahvil piyasasını fiyatlayacağını düşünüyorum. Bu da bizim kurlara baskı yapacaktır. Bu baskı muhtemelen.
Tabii çünkü Tapering'in yavaş yavaş söz edilmeye başlaması, tahvil alımların azaltılması, orada biraz daha inmesi, oradaki doların fiyatını da yükseltecektir, değil mi hocam?
Evet. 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 Dolayısıyla bir de bizim iç piyasada muhtemelen hep öyle olur. Toplantı günü yaklaştıkça içeride de yerli yabancı yatırımcıların bir stres testi olacak. Yani Merkez Bankası yönüne hani kura bir baskı hissedeceğiz muhtemelen. Bu buradası Merkez Bankası'nı durdurabilir mi? Evet, durdurabilir. Yani o şeyin boyutuna bağlı. Yani orada Merkez Bankası muhtemelen kafasında bir eşik var hani kurla ilgili. O eşik zorlanırsa bence Merkez Bankası yani yine güvercin bir mesaj verir. Yani biz şimdi durduk ama devam edeceğiz tarzı. Yani en azından ama indirimi de yapmayabilir. Fakat ben bugün yarın yapsa bir indirim olacağını düşünüyorum.
Son olarak hocam, mesela Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu sıkı para politikası uyguladığını söylüyor ve bunun sonucunda da bunun sonucunu da krediler ve iç talepte yavaşlamaya işaret ettiğini söylüyor. Yani bir talep enflasyonundan bahsediyor aslında. Arz şoklarını faiz kanalıyla kontrol etmenin mümkün olmadığını söylüyor ve enflasyon yükselişinin de geçici olduğu konusunda ısrarlı. Ve çekirdek enflasyonda ısrarlı ama diyor bu sadece biri, yani sadece biz çekirdek enflasyonuna bakarak da buna karar vermedik diyor. Şimdi arizi unsurlardan bahsediyor. Bundan çok fazla açıklamamış enflasyonun yükselmesiyle. O da dış etkiler, işte Amerika'daki işte faizler bizi etkiliyor falan demeye getiriyor aslında orada da. Ya buradaki mesela rezervlerde de artış oldu falan diyor. Şimdi Bu açıklamaları nasıl değerlendirdiniz siz bir ekonomist olarak, bir iktisatçı olarak aslında?
Ya ben şunu şöyle okuyorum. Hani cari açık vurgusu Sayın Başkan'ın ve rezerv vurgusu kurla ilgili riski çok görmüyoruz diye okuyorum ben onu. Yani dolayısıyla kurdan gelecek enflasyonist etkiyi çok hani bizim açımızdan çok stres yaratmıyor diye okuyorum. Gıdayı yani biz zaten indirsek de indirmesek de çok etkileyemeyiz. Ve ayrıca o geçici vurgusunu okuyorum. Bunun dışındaki faktörler yani şey açık değil. Yani şunu çok net görüyoruz. Yani biz bunu konuşurken şu anda yayındayken Amerikan 10 yıllıkları 1.70'e çıksa kur da aynı şekilde peşinden gider.
Tabii.
Yani bu yok. Hani ve gidebilir. Yani yılbaşına kadar bence Amerikan 10 yıllıkları 2'lere kadar gidecek zaten çok büyük bir ihtimalle. Yani bu yok bence. Yani buradaki risk tam görülemiyor ama şey tarafında daha rahat gibi. Yani bir, cari açık azalacak. İki, finansman tarafı. Şimdi orada ben şunu görüyorum. Bu net hata noksan çok güçlü. Daha önce de sanıyorum konuşmuştuk. 2018'de yani 23 milyar dolar net hatadan giriş var. Bu sene de öyle bir para girişi olursa bizde kur falan çok artmaz hakikaten. Yani böyle bir beklenti varsa o zaman kısa vadede kur riskini Sayın Başkan az görüyor olabilir. Yani hem cari açığımız biraz azalacak hem finansman tarafında sorun olmayacak diye öngörerek ben Merkez Bankası'nın kur riskini az görerek bir çerçeve belirlediğini düşünüyorum. O yüzden de bir indirim bekliyorum. Ama bu kur riskinin az olduğu anlamına gelmiyor bence. Özellikle dışarıdan gelecek riskler açısından. İkincisi yani rezerv vurgusu, cari açık azalıyor vurgusu. Bunlar hep kur riskinin az olduğuna, ekonomi yavaşlıyor vurgusu da bizim de indirmemiz gerektiği hani vurgusu. Yani bunların hepsini birleştirdiğinde indirim çıkıyor benim karşıma kelimesi.
Aynen.
İzleyeceğiz. Bakalım.
Peki hocam net hata noksandan benim anladığım yani ülkenin Merkez Bankası'na hani çok da tam karşılığı o mu geliyor? Siz hoca olarak bunu daha net söylersiniz. Nereden geldiği de çok belli olmayan bir paraların Merkez Bankası'na girişi, yani çok da kayıt altında olan bir para değil bu. Böyle birer milyar dolar, 1,5 milyar dolar böyle paralar giriyor mesela baktığınız zaman o bilançoda. Bu çok sağlıklı bir şey değil diye düşünüyorum ben.
Değil.
Yani ekonomi muhabiri olarak böyle düşünüyorum en azından.
Yok.
İktisat öğrencisi olarak böyle düşünüyorum. Yani buna güveniyor Merkez Bankası Başkanı ama ne kadar net hata noksanlarla bir yere kadar çok bunun çok olması da çok iyi bir şey değil ki.
Evet, doğru. Ya ben tabii bilemiyorum ona mı güveniyor Sayın Başkan ama hani o da bu onlardan birisidir herhalde. Çünkü mesela ilk 7 aylık rakamlara baktığımızda sermaye finans hesabındaki giriş de güçlü. Yani nette 19 milyar dolar giriş var. Türk bankalarına, Türkiye'ye dışarıdan yabancı ciddi mevduat getirmiş görünüyor. Hani bu tabii Amerikan faizlerin düştüğü bir döneme de denk geldi. Ha, bunun devamını bekliyor olabilir.
Tabii.
Yani bizim dışımızdaki bilgileri olabilir. Sadece net hata da değil ama o da çünkü oradan da 8 milyar dolar bir para girişi oldu ilk 7 ayda. O belki 16'ya çıkacak yıl sonuna kadar. Hani onu sanıyorum, evet Sayın Başkan da bilemez ama bunu bir trend görüp bu senede böyle bir beklenti oluşabilir.
Belki ona güveniyor.
O açıdan hem cari açık azalacak hem finansman sorunu olmayacak çerçevesi var benim okuduğum bu politikada.
Evet. Evet.
Ama dış taraf yeterince açık değil. Ha içeride dediğim gibi gerçekten o finansman tarafı güçlü olacak bilmiyorum ama şunu biliyorum, cari açık o kadar düşük olmayacak. Yani çünkü fatura artacak.
Evet hocam.
Yani biz işte petrolün her 10 dolar artışına 4-5 milyar dolar şey faturası alıyoruz. Dünyada en çok vaka olan 3. ülkeyiz. Yani kışın bize turist falan çok kolay bence gelmeyecek. Hani o yüzden hani cari açık evet geçen yıla göre az olacak ama cari açıkta da çok böyle muhteşem bir tablo yok. İhracat evet çok iyi ama onda şunu göreceğiz. İhracat da yavaşlayacak önümüzdeki aylarda.
Tabii yavaşlayacak.
Avrupa'ya bakarsak görürüz Avrupa'nın büyümesi yavaşlıyor. Avrupa'nın imalat sanayi PMI'leri geriliyor. Bütün bunlar bize ihracatta da bir ivme kaybı olacağını söylüyor. Yani ben bunları topladığımda gelecek yılın ilk çeyreğinde cari açık tarafında tekrar bir yukarı yönlü yıllık bazda bir hareketlenme göreceğiz. Dolayısıyla hani oraya da ne kadar güvenebiliriz ondan da emin değilim.
Evet, çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu, Piri Reis Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Sevgili hocamız yine bizi kırmadı bu akşam. Bilgilerini bizimle paylaştı. En değerli şeydir bilgi ve hocamızda da böyle nefis bilgiler var. Lezzetli sohbet için çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun keyifli yayın için. İyi akşamlar.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok mutlu oluyoruz biliyorsunuz. Kanalımız sizlerin aboneleriyle beraber büyüyor. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.